Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Teknolojinin gelişmesiyle beraber, internetin, sosyal medyanın gelişmesiyle beraber yeni yeni meslekler hayatımıza giriyor. Onlardan bir tanesi de esnaf kuryeler. Esnaf kuryeleri renkli renkli kıyafetleriyle bir yerden bir yere mal yetiştirirken, ürün yetiştirirken sık sık görüyoruz. Yağmur demiyorlar, çamur dinlemiyorlar, kar demiyorlar ve sürekli artık sokaklarda hayatımızda olan bu insanlar. Peki bu kişiler nasıl çalışıyor? Bu kişiler hakkında neler merak ediliyor ya da esnaf kurye olmak isteyenler nasıl bir yol izliyor? Bunlarla ilgili sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Ülkemizde çalışanlar sigortalı olarak çalışırlar. Sigortalı olarak çalışanların tüm aslında riskleri de aynı zamanda işverene aittir. Çünkü iş kazası ve meslek hastalığı yönünden işverenler iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini almak zorundadır. Bu nedenle esnaf kurye modellerini işverenler aslında kendileri tercih ettiler ve çalışanlarını esnaf kurye olmaları yönünde daha çok motive ettiler, bu yöne yönelttiler diyebiliriz. Peki neden? Düşünün, sizin bir iş yeriniz var ve siz paket servis yapıyorsunuz. Yanınızda çalışan personeliniz var. O kişiye maaş vereceksiniz, sigorta primi ödeyeceksiniz. Diğer sosyal hakları var, tazminat hakları var, yıllık izinleri var ve aynı zamanda dediğimiz gibi iş kazası, meslek hastalığı riski var. Daha çok işverenler şunu düşündüler, bu riskleri üzerinden atmak için dediler ki siz kendi motosikletlerinizle ya da arabanızla ya da kiraladığınız arabayla gelin, benim yanımda çalışan olmayın, kendiniz patron olun. Yani kendiniz vergi mükellefi olun. Bunun karşılığında bir rakamda anlaşalım. Bu rakam üzerinden siz bana fatura kesin, motokurye olarak ya da esnaf kurye olarak siz bana fatura kesin dedi işverenler. Ben de size ödeyeyim. Ama karşılıklı ikimiz de işveren olalım. Örnek veriyorum. Bugün ülkemizde asgari ücret 4253 lira. O kişinin yaklaşık 1600 lira sigorta primini yatırıyor işverenler. İşte 5400 liraya mal oluyor. Artı sigorta primi işveren payı da ekleniyor. Maliyetleri bir hayli üst rakamlara doğru çıkıyor. Bunun yanında kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, yıllık izin, dediğimiz gibi iş kazası, meslek hastalığı riski ve diğer sosyal haklar, fazla çalışma, fazla mesailer, bayram çalışmaları, dini bayram, resmi bayram çalışmaları işin içine dahil olduğunda çalışanların cebine daha fazla para girebilecekken Esnaf kurye modeliyle kendi patron olduğu işte aslında bir asgari ücretli gibi çalışıyor. Çünkü örnek veriyorum 10 bin lira benim yanımda diyor bir ay çalışacaksın diyor. Kendi motorunla çalışacaksın. Ben sana 10 bin lira veririm. Sen de bana diyor fatura kesersin. İşte 10 bin lira artı KDV fatura kesildi. 11 bin küsür liralık %18 KDV ile beraber motokuryeye ya da esnaf kuryeye para ödendi. Bu kişi kendi Bağkur primini ödeyecek. Kesmiş olduğu faturadan dolayı vergisini ödeyecek ve hiçbir sosyal hakkı olmayacak ve bu kişiye aslında asgari ücret ve asgari ücrete çok yakın rakamlar kalacak ve bu şekilde çalışıyorlar. Ve azımsanamayacak kadar da çok kişi oldular ve bu kişiler son dönemlerde yaptıkları eylemlerle de kendinden söz ettiriyorlar. Yeni bir çalışma modeli ve bu modelle beraber dediğimiz gibi yeni bir çalışma modeli ama işçi olmasını istemiyor büyük firmaların. Karşısında işçi değil de esnaf olarak o kişileri değerlendirmek istiyor ve bu kişilerin vergi mükellefi olmalarını istiyor. Bu kişiler vergi mükellefi oldukları zaman vergi dairesine kayıtlı olmaları gerekiyor. Bir muhasebecilerinin, mali müşavirlerinin olması gerekiyor. Artık vergi mükellefi bir esnaf ve her ay KDV beyannamesi verecek. Daha sonra geçici vergi beyannameleri verecek, gelir vergisi beyannamesini verecek. Muhtasarda ilgili ya da kira ödemeleri varsa bunlarla ilgili beyannamelerini verecek. Yani bu kişi bildiğiniz mahallenizdeki bir bakkal hangi beyannameleri veriyorsa, bir esnaf hangi beyannameleri veriyorsa aynılarını verecek. Aynı zamanda Bağkur primlerini de kendisi ödeyecek. Vergi mükellefinde de vergi mükellefi olduğunda 3 ayda bir gelir ve gideri sonrasında geçici vergi ve takip eden yılın Mart ayında da gelir vergisi beyannamesiyle de geçici vergiler sonrasında gelir vergisini de ödemiş olacak. Aylık KDV beyannamesini ödeyecek. Bu şekilde ben de çalışmak isterim, benim için de uygun diyen kişiler bir mali müşavirle anlaşma yapıyor ve mali müşaviri bu konuları takip ederek öncelikle vergi dairesine bildirimler yapılıyor. Vergi dairesinden sonra bu kişilerin vergi levhaları çıkıyor. Yani vergi mükellefi oluyorlar ve bu kişiler artık fatura kesecek durumda oluyorlar ve firmalarla anlaştığında o firmalara da aylık bazda faturalarını kesip devlete de vermesi gereken vergi dairesine beyannamelerini düzenli veriyor. Vermezse şayet maddi müeyyideler, cezalar bu kişileri bekliyor. O yüzden bu işi kendileri yapamazlar. Muhakkak bir serbest muhasebeci mali müşavir belgesi olan bir serbest muhasebeci mali müşavir, yani yetkili bir serbest muhasebeci mali müşavirle çalışması gerekiyor. Bu kişiler Mali müşavirler bu kişilerin işlerini yasal olarak takip ediyorlar, beyannamelerini veriyorlar. Bu kişiler de bu sunmuş oldukları hizmet karşılığında karşı tarafa fatura kesip gelir elde ediyorlar. Vergilerini ödedikten sonra, giderlerini karşıladıktan sonra kendilerine para kalıyorsa da bir de Bağkur primlerini de ödeyerek sigortalı oluyorlar. Bağkur sigortalısı oluyor. Birisi motosikletiyle giderken düşerse, kaza olursa Allah göstermesin canından oldu, öldü. Karşılığında bir sorumluluk yok. Çünkü kendisi zaten esnaf. Yani bu kişinin 1800 prim günü varsa, 10 yıllık sigortalık süresi varsa, ölürse hak sahiplerine, evliyse eşine, çocuklarına ölüm sonrasında aylık bağlanıyor. Yani bu kişilerin bir yerden bir tazminat alma hakları falan da doğmuyor. Yani çok enteresan bir iş. Dediğimiz gibi kazancı az, asgari ücrete çok yakın. Firmalar böyle olmasını istiyor. Büyük firmalar böyle olmasını istiyor. Bu kişileri de daha çok vergi mükellefi yapmaya çalışıyorlar. Mantıklı mı? Bence hiç mantıklı değil. Bu kişilerin birlik olup vergi mükellefi olmak yerine çalışıyor olması gerekiyor. Tüm sosyal haklarını alması gerekiyor. Aynı zamanda bu iş kazaya sebep olması açısından çok riskli bir iş. Yani iş kazası açısından da riskli bir iş. Buna göre bir ücret almaları gerekiyor. Primlerinin ödenmesi gerekiyor. Gelecekle ilgili planlarını bu yönde yapmaları gerekiyor. Düşünün kaç yıl motosikletin üstünde kuryelik yapabilirsiniz. Bu yeni bir meslek. Bu nedenle örgütlenmiş bir iş değil. Örgütlenmesi gerekiyor. Sendikalaşma, örgütleşme bu işlerde ilerleyen sürelerde kendilerini gösterecektir. Çünkü binlerce kişi ve bu kişiler yavaş yavaş sosyal haklarını da alacaklardır. İlk başta gençlere işte sen vergi mükellefi ol, işinin patronu ol, bize fatura kes, biz de sana para verelim, sen de giderlerini karşıla dediğinde çok hoş geliyor kulağa. Ama devamında diğer giderleri işin içine kattığımız zaman bu kişilere çok da para kalmıyor. Asgari ücret ve asgari ücrete yakın bir rakamla deli gibi çalışıyorlar. Gün boyu çalışıyorlar. Gecesi, gündüzü, bayramı, yani böyle bir iş modeli olamaz. Bu iş modeline de muhakkak yasal kuralların getirilmesi gerekiyor. Aksi halde büyük firmalar kısa süreliğine bu kişileri kullanarak çok büyük paralar kazanırlar. Milyonluk şirket olurlar. Bu şirketlerini yabancılara satarlar, hisselerini satarlar. Büyük paralar kazanırlar. Ama olan gençlere olabilir, gençlere olur. Bir hedef olmadan maalesef ileriye dönük primleri, Bağkur primlerini en alttan ödeyecek. Emekli olduğunda 2500 lira emekli aylığı alacak. Zaten çoğu genç Bağkur primlerini de ödemiyor.
Ya bu model ülkemizde şu anda yasalar teknoloji ve bilim karşısında çok hızlı ilerleyiş karşısında yasalar geride kalabiliyor. Bu kurye işlerinde, esnaf kurye işlerinde de biraz geride kaldı. Çünkü bu konuda tam anlamıyla bu kişilerin daha sağlıklı çalışacağı modeli yaratacak yasal düzenlemeler maalesef olmadı. Bu kişiler birlikte hareket ederlerse, örgütlenirse, haklarını birlikte ararlarsa bunun karşılığını alırlar. Çünkü bu kişiler bu işi yapmazsa şayet bu iş olmaz. Yani bunun bilincinde hareket ederlerse, çünkü büyük firmalar dediğimiz gibi büyük paralar kazanıyorlar. Bu kişilere de hak etmiş oldukları ücretleri vermek zorunda kalırlar. Esnaf kurye çok mantıklı bir iş mi? Ben de bir mali müşavirim. Çok mantıklı bir iş değil. Çünkü sadece kesmiş olduğu fatura karşılığında cebine 10 bin lira, 11 bin lira para girdiğinde aylık, o ben büyük bir para kazanıyorum. Ne kadar güzel, hem kendi işimin patronuyum, aylık 11 bin lira para kazanıyorum, sadece işte paketleri götürüp yerine bırakıyorum diyor ama o öyle değil. Muhasebecisine para verecek. Vergi dairesi gelirine ortak olacak. %18 KDV isteyecek. Gelir durumuna göre %20'nin üstünde vergi isteyecek. Yani kazancının %40'ı zaten devletin. Artı Bağkur primini yatıracak, muhasebe ücretini yatıracak. Bununla beraber kazandığı para 11 bin liralık bir fatura kestiyse asgari ücrete yakın bir para anca cebine kalır. Böyle enteresan bir iş. Yapmak isteyenler tabii ki yapabilirler. Bu işin yeni bir iş, yeni bir model olduğunu anlatmaya çalıştım. Ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız sizler karar verin. İş kazası riskinin bu kadar yüksek olduğu gelecekle ilgili çok tehlikeli bir iş. Düştünüz, bundan sonra çalışamayacağız duruma geldiniz. Prim gün sayınız da yetersiz. Devlet de size hiçbir şey vermez. Bir de sorumlu yok. Yani siz o işte çalışıyorsunuz ama kendiniz patronsunuz. Her şeyi kabul etmişsiniz. Yani gelecekle ilgili daha sonra sorunlar yaşayabileceğiniz riskli bir iş. Bu konuyla ilgili de muhakkak gerekli tedbirlerin ileriye dönük zamanlarda alınacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.